Hoş geldin Cansu.
Sen de hoş geldin Ahmet.
Özlemişiz ekranda olmayı. üç haftalık bir yaz arası vermiştik.
Evet. Aradan sonra.
Evet, yeniden birlikteyiz. Biz ara verdik ama gündem ara vermedi. Yine dop dolu içeriklerle bugün karşınızdayız. Günün ilk haberi de parti değiştiren Aydın Büyükşehir Belediye Başkanı Özlem Çerçioğlu. Bu arada çok kısa araya gireceğim. Ee, Özlem Çerçioğlu deyince aklıma geldi bir anda. Profesör Doktor Erkan Sevinç'le biliyorsun bir sağlık programı da yapıyoruz.
Evet.
Bir sonraki e, programımızın ilk konusu da omurga rahatsızlıkları olacak.
<laughs> Gerçekten o hocamızla konuşalım.
Evet, nereden geldi aklıma Özlem Çerçioğlu deyince bilmiyorum ama e, bunu da araya sıkıştırmış olalım.
Kendisine de buradan sevgilerimizi iletiyoruz.
Sevgilerimizi, selamlarımızı iletiyoruz. Evet, e, ne düşünüyorsun bu konuyla ilgili? Ben kendi fikrimi söyleyeceğim ama ilk önce senden bir duymak istiyorum. Çünkü ben benim fikrimle ben linç yiyeceğim, onu biliyorum.
Ya şöyle, şimdi bunun bir hukuki tarafı olmadığı ve olamayacağı için hani insani ve bir partili olarak ancak bakabilirim parti değiştirme olayına. Ee, çok fazla etrafta tevatür var. Ee, kocasının şirketin hissesinin bir haftada yüzde otuz değerine arttığını, e, bir sürü yolsuzluğu olduğunu, yolsuzluğu çıkmasın diye e, parti değiştirdiğini, parti değiştirdikten sonra e, belediye önüne gelen lüks araçların e, sayısının ve e, bedel fiyatının çok fazla artmış olduğunu ve baş ve aynı zamanda İller Bankası'ndan da çok ciddi yüksek rakamda bir e, kredi alındığını, zaten bunları hepimiz medyada duyuyoruz ve görüyoruz aslında. Bazıları direkt görsel olarak kanıtlanmış şeyler. O yüzden omurga konusunu işlemek bence de çok mühim ve e, değerli olacak. E, söyleyecek
Kanuni olarak bir sıkıntısının olmaması bir yana etik tarafı da var. Çünkü sen o
zaten etik bir yönü. Yani şu an avukat olarak değerlendiremem ben bu konuyu.
Tamam.
Ancak etik olarak değerlendirebilirim. Avukat olarak değerlendirebileceğim tek şey, var olan bir soruşturması varsa veya soruşturmaları veya bir mahkeme aşamasında olan dosyaları varsa yargılamada olan ve e, parti değiştirdikten sonra kapanıyorsa bunu tabii ki e, çok ciddi bir durum vardır ortada. Bunu bir hukukçu olarak değerlendirmek doğru olacaktır. Ama şu an böyle bir bilgi yok. Söylenen de böyle bir şey yok.
Hı hı.
Sadece çok sayıda yolsuzluğu olduğunu, yolsuzluğun ortaya çıkmaması için de korkudan böyle bir değişiklik, parti değişikliğine gittiği söyleniyor, biliniyor. Omurga önemli. Ee, söyleyeceğim, yani seçerek kullanıyorum kelimelerimi çünkü söyleyeceğim şeylerden sonra suç delil etsin de istemiyorum. Suç teşkil etmesinden de e, açıkçası rahatsız oluyorum. O yüzden vallahi linç yemekten de aslında korkmamak da lazım. Özlem Çerçioğlu hepimize şu an yüz karası oldu.
Ben ben en son söyleyeceğim en başta söyleyeyim. Ee, Bu, bu ülke özelinde en azından söylemem gerekirse ben kadınların siyasette olması taraftarı değilim. Yok gerçekten yani e, tarihe bakarsan zaten Tansu Çiller'den başlayarak bu ülkenin başına ne kadar sıkıntılı iş geldiyse e, altında kadın siyasetçilerin imzası var.
Saçmalıyorsun şu an.
Ve yani sosyal medyada mesela karşıma çok çıkıyor böyle e, pembe pembe gönderiler. Keşke dünyayı kadınlar yönetse daha güzel olur.
Ama sen sadece parti değişikliğinden bahsediyorsun. Meral Akşener de bunu örnek ama ülkenin başına gelenler kadın siyasetçilerden kaynaklı değil ki.
Parti parti işte evet işte kadın siyasetçilerin maalesef e, gördüğümüz örneklerde çok da bir duruşunun olmadığını gördük.
Tam aksi e, unutma ki e, bizim partimizden A K P'ye geçip A K P'den şey İzmir'den de dördüncü milletvekili, dördüncü sırada milletvekili adayı olan e, eski Mehmet Ali Çelebi'ydi yanlış hatırlamıyorsam. Öyle bir milletvekilimiz de var.
Tamam erkekler en azından
Çok fazla sayabileceğimiz erkek de var. Kadınların gözüne batmasının sebebi kadın siyasetçilerin sayısının, yani başta olan, lider konumda olan kadın siyasetçilerin ba- sayısının çok az olması bence.
do- doğru ama yüzdesel olarak bakınca da bu kadar e, sıkıntılı durum bana çok normal gelmiyor.
Yüzdesel mi?
Tabii tabii yüz- yüzdesel olarak baktığın zaman tam kadın
Ya kadınların yirmi tane kadın siyasetçinin işte iki tanesi yer değiştirse zaten yüzde on olur. Ama bin tane erkek siyasetçi varsa iki tane değiştirdiğinde göze batmaz, yüzdesel olarak düşük kalır.
okey yirmi siyaset yirmi kadın siyasetçi varsa yok haklısın da zaten ama yani
Abi burada kadın olarak şey yapamam. Omurga herkeste lazım.
öyle öyle.
Omurgasız olan, yani omurganın cinsiyeti olmaz yani. Hani kadında da omurgasız olan olabiliyor, erkekte de olabiliyor. O yüzden bunu cinsiyete pek bağlamak doğru değil. Ancak şu olabilir. Kadınlar direnç olarak daha dirençsiz, daha hani nasıl desem kendini koruma altına almaya daha çabuk yatkın olabilirler ancak o olabilir. Erkek daha çok belki mücadele etmekte başarılı olabilir eğer e, kastım buysa.
Evet işte o yüzden de diyorum ki her işi de kadınlar yapacak diye bir şey yok. Siyaseti de yapmayı versinler mesela.
Benim dediklerimden şu an bu sonuç çıkamaz.
Bu, <laughs> bu sonuç.
Hayır, bu sonuç çıkamaz. Öyle bir şey yok.
Ya evet ben dedim ben baştan söyledim zaten ben görüşlerimle ilgili e,
Kadınlar her alanımızda var. Her alanda da var olmaya devam edecekler. Sadece bizim e, şu an gördüğümüz, konuştuğumuz yanlış örnekler. Yanlış örneklerin olması kadınların her işi yapabileceği anlamını değiştirmez.
işte ben doğru örnek görmedim bugüne kadar. Benim sorunum da orada büyük ihtimalle.
Sayısı az diyorum ya kadınların.
Ama sayısı az, az olanın da içinden bir tane fark yaratan çıkmaz mı mesela? Hani bir tane de fark yaratsın biri. Mesela biri de başkanlık koltuğuna köpek oturtmayı versin mesela. Bir fark yaratsın, bir şey yapsın.
<laughs> Sen burada Çeşme Belediye <laughs> Başkanı'na da gönderme yaptın.
Ee, yani Hak edene hak ettiği göndermeleri yapıyoruz.
Ee, bu biraz <laughs> bu biraz partisel sıkıntıda. Yanlış insanların seçilmesinin de tabii ki çok büyük e, şeyi var. E, diğer parti, iktidar partisi zaten erkek egemonyasında olan bir parti. Orada pek fazla kadın adını duyamadığımız için aslında kadınların yanlış yaptığını görmüyor olabiliriz. Ben senin dediğine katılmıyorum. Şu anki durumda e, omurgalı davranmadığı için kadın siyasetçilerimizi tabii ki kınıyorum. Hiçbirisinde desteklenecek bir tarafı yok. Ama e, bu kadınların da başarılı olduğu her alanda da olmaları gerektiği gerçeğini değiştirmiyor Ahmetciğim.
Tamam, ben daha fazla linç edilmeden ikinci konumuza geçiyorum.
Evet.
İkinci konumuzda biliyorsun bu hafta çok konuşuldu. Ferrari kazası. Ee, hanenize hayırlı olsun.
Hanenize hayırlı olsun.
Ee, konuyu özetlemek gerekirse bir vatandaş Ferrari aldıktan sonra <laughs> Ferrari'sini sanayiye bırakıyor. Sanayide test sürüşü adı altında yapılan bir sürüşün ardından kaza oluşuyor. Daha sonra aynı Ferrari'yi e, bir ikincilik topçusuna, futbolcusuna satılıyor. Orada da enteresan bir şey var. Bence polisin artık buna bir bakması lazım.
<laughs> Ne gibi?
Bir soruşturma açması lazım. Yani çok saçma çünkü. Biri alıyor arabayı, aldıktan üç gün sonra tamirciye satıyor. Tamirci iki üç gün sonra bir futbolcuya satıyor. Bu kadar el değiştiren kısa sürede bana çok normal gelmedi.
Şimdi şöyle, burada e, çok fazla şey yorumu okudum. Aldıktan sonra adam işte öncelikle kaskosu yok muymuş? İşte birçok kişi de kaskonun zorunlu olmadığı bilgisini zaten vermiş bunu bu yorumu yapan vatandaşa. İk, ikin,
Kasko zorunlu değil tamam da bir de vizyon meselesi de var. Yani e, <laughs> hem Ferrari alıp kasko yaptırmayıp üstüne bir de sanayiye bırakıyorsan <laughs>
ben sana katılıyorum. Ben sana katılıyorum. Sadece hani bilgiyi de doğru vermek lazım diye anlatıyorum. İkinci en çok denk geldiğim yorumda neden e, sa- sa- şeye bırakmış, sanayiye bırakmış. E, benim de başıma şöyle bir şey geldi bir müvekkilimde. E, yetkili servisteyken, Allah'ım neyse bu cümleye baştan başlıyorum. Benim de başıma şöyle bir şey geldi bir müvekkilimden. Yetkili servise götürmüşler araçlarını, daha sıfır aracını. Yetkili servisteyken e, personelin işte servisten alıp yandaki bir bölge veya işte park bölgesine bilemiyorum götürdüğü sırada araç kaza yapmış. Yani bu yetkili serviste de böyle şeyler meydana gelebiliyor. Sanayide de böyle şeyler meydana gelebiliyor.
ama yetkili serviste olursa en azından onun geri dönüşü daha farklı oluyor.
Ama adam almış ya. Sanayici almış, satın almış aracı.
O daha saçma zaten. Şu anda bir sanayideki ustanın Ferrari alabiliyor olması,
<laughs> Biraz insanı kıskandırıyor değil mi?
o da ayrı bir konu.
Ee, iki, üçüncüsü de ay iki yaptık. Üçüncüsü de şey, bunlar çok çabuk hızlanabilen araçlar ya, adam hakimiyetini kaybetmiş aslında baktığında.
Hı hı.
Hani aracı alıp yolda e, ben bu aracı kullanayım, bu araçla bir yerden bir yere gideyim gibi bir durumu yok. Bazı <laughs> tamir işlemleri bittikten sonra test sürüşüne çıkıldığından o sırada öyle bir başına bir olay gelmiş. Ama ben sana katılmıyorum ya. Polisin burada soruşturması gerektiği bir şey yok.
Yok mu işte, ben de bilmiyorum. Yani bana bana süreç çok saçma geliyor. Bazı şeyleri biliyorsun böyle göz önünde çok olduğu zaman e, onun altından kesin bir şey çıkıyor.
Hmm.
Yani bu kadar kısa sürede e, A kişisinden B kişisine, B'den C'ye, C'den D'ye satış e, enteresan yani.
Fırsat otomobili. Bakalım belki çıkar bir şey arkasından.
Ha, bir de şöyle ortalama fiyatına da baktım ben, yirmi milyon olan bir arabanın e, kaza yaptı diye on beş milyona sanayiciye bırakılıyor.
Kontrol edelim. Ay yirmi milyon da.
Sanayici de kaça sattığı belli olmayan bir futbolcuya o arabayı tekrar satıyor falan. Bana çok işin içinde bir şeyler varmış gibi geldi.
Yalnız ilk kullanıcının zararına bak. Adam yirmi milyona Ferrari alıyor. beş gün sonra on beş milyona satıyor.
İşte öyle mi gerçekten? Ben bunun soruşturulması gerektiğine inanıyorum.
Bakalım.
Evet, üçüncü haberimiz bana biraz daha eee, yani gerçek dışı geldi aslında.
Hı.
Neden diyeceksin? Genelde böyle Amerikan filmlerinde, Amerikan adliyelerinde görmeyi bekleyebileceğimiz türden bir haber.
Ya çok tatlı bir hakim vardı. Hep videolarını izliyorduk.
Evet, evet.
Gördün mü? Vefat etmiş.
Evet.
Çok üzüldüm ona da.
Evet.
Aklıma geldi şu an.
Mekanı cennet olsun kendisinin de.
Amin.
Ee, Bursa'da polis tarafından durdurulan aracın altında altına atılan ve cebinde beş yüz elli altı gram metamfetamin ele geçirilen montun sahibi duruşma salonunda sanıklara giydirilerek tespit edildi. Montun sahibi olduğu belirlenen kişi e, ve suç ortağı arkadaşı on sekizer yıl hapis cezasına çarptırıldı. Ya böyle bir şey mümkün mü? Var mı böyle bir şey?
Tabii ki değil. Bu sadece işin basına yansıyan kısmı. Palto denetip palto.
<laughs> Oldu diye.
Oradaki mübaşire de olabilir o palto.
Tabii canım, üç kilo fazlam var diye mesela palto olup on sekiz yıl ceza <laughs> almak çok saçma olabilir.
<laughs> Tabii ki öyle bir şey yok. Yani yeterli kanıtı mutlaka var ki heyetin e, öyle bir cezaya hükmetmiş.
Hı hı.
O sadece palto deneyip tamam o zaman bu senin. Bu Cinderella masalı mı yani öyle bir şey olabilir mi?
<laughs>
Cinderella mıydı o? Kül kedisi miydi?
Galiba kül kedisi oldu.
Öyle bir şeydi yani. Camdan ayakkabıyı denetip ya öyle bir şey olabilir mi yani? Mutlaka yeterli delili vardır ellerinde tutması için. Zaten olay anda yakalanmış olabilirler. Parmak izi çıkmış olabilir. İhbar edilmiş olabilir. Ne bileyim birisi etkin pişmanlıktan faydalanmış için
Ama bu, bu yapılmış büyük ihtimalle. Giydirilmiş yani mahkemesi.
tamam giydirilmiştir ama artık o son deliktir. Yani ceza bundan verilmemiştir yani.
Hakim biraz da orada şey mi yapmış? Ya, giy bakalım şu montu falan.
Ya mümkün, mümkün, mümkün.
<laughs>
Bu sadece basına yansıyan kısmı hani komik olduğu için ama böyle bir şey mümkün değil. Bunun dışında, bunun dışında demeyeyim. Çünkü denedi diye hani sadece bundan ceza verilemez. Yeterli kanıt zaten vardır. Yeterli delil vardır. O sırada o da giydirilmiştir. Ben böyle düşünüyorum.
Valla bomba gibi girdik. üç haftanın ardından. Ee, senle zaten fikir ayrılıklarımızın olacağını biliyordum bazı konularda.
Ama sen çok farklı bir yerden girdin ya hiç. Ne alaka yani?
Seviyorum böyle şeyleri yapmayı. Evet, çok teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim.
Çok güzel bir program oldu bence.
Evet.
İzleyicilerden de beğenilerini ve yorumlarını isteyelim. Ben de istedikleri gibi linç edebilirler. <laughs> Sorun değil. Çok teşekkürler.
Bana da güveniyorsun linçlendiğin zaman.
Evet evet. Haftaya tekrar görüşmek üzere.
İnşallah.
<laughs> Hoşça kalın.
Görüşürüz. Hoşça kalın.